Merhaba, iyi günler. Bugün Balkan Harplerinden bahsedeceğim. Tabii çok bilinen bir konu ve bilinen bir konu olduğu için e, neden mağlup olduğumuzun ne, e, sebeplerinden hep bahsedilir. Fakat ben daha az göz ardında, göz önünde tutulan, gö-, bence göz ardı edilen bir nedenden bahsedeceğim. E, ve mağlubiyetimizdeki etkisini anlatmaya çalışacağım. O da tarihi coğrafya. Şimdi e, Balkan Harpleri malumunuz bin dokuz yüz on iki ve on üç yıllarında gerçekleşen bir savaş silsilesi ve Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan büyük ölçüde çıkmasına neden olan tarihimizdeki en büyük mağlubiyetlerden, Batı diliyle söylersek katastroflardan biri. Yani bu ciddi anlamda bir felakettir. Normal bir savaşın çok ötesinde bir felaket, katastrof denilebilir buna ve e, Türkiye'nin e, iki yurdu varken, yani biri Anadolu yurdu, diğeri de Balkan yurdu denilebilirken bu yurtlardan birini büyük ölçüde kaybediyoruz. Bu yüzden travmatik bir şeydir. E, Osmanlı Devleti açısından düşünürseniz daha da travmatiktir. Yani tabii ki Osmanlı Devleti ile alakalı ama e, çünkü Osmanlı Devleti diğer Türk devletlerinden farklı olarak Balkanlar merkezli bir Türk devletidir. Yani Osman, her devletin, biz buna raison d'etat diyoruz. Yani devletlerin varlık sebebi, e, yaşama sebebi, e, hikayesi, kuruluş amacıyla ilgili bir şey söylüyoruz. E, tarihte bir sürü Türk devleti var. Yani Selçuklular, Harzemşahlar, Gazneliler, Karahanlar, Göktürkler, Hunlar, Uygurlar sayısız. Ve beylikler, yani şeyi düşünürseniz Germiyanoğulları, Menteşoğulları, Karamanoğulları vesaire. Ee, Osmanlı Devleti'ni bu Türk devletlerinden ayıran en temel fark bir Balkan devleti olması ve varlığını Balkanlarda iddia, e, varlığını Balkanlarda olmaya iddialamış, endekslemiş bir devlet olması. Yoksa Anadolu'da zaten daha evvel bir sürü Türk devleti var ve eğer Osmanlı olmasaydı e, Mosmanlı olurdu. Yani hani latifeyle söyleyelim, başka bir Türk devleti olurdu. E, adı değişebilirdi ki değişen bir sürü var ama e, Anadolu'da zaten bir e, Osmanlı Devleti dışında devlet olacağı vakiydi. Fakat e, şeyin, e, Osmanlı Devleti'nin, imparatorluğun asıl varlık devleti, e, varlık nedeni Balkanlardı ve bin dokuz yüz on ikide Balkanlar kaybedildikten sonra aslında Osmanlı Devleti varlık nedenini kaybetmiş, yeni bir organizmaya dönüşmüştür. Kız, ölüme yakın, e, beyin ölümü gerçekleşmiş bir devlettir yani. Onu söyleyebiliriz. Balkan Harpleri bittikten sonra beyin ölümü gerçekleşmiş bir devlete dönmüştür.
Ee, çok nedeni vardır Balkan Harbi'nde mağlup olmamızın. Ee, hatta bununla ilgili bir sürü eser de yazılmıştır. İlk yazılanlardan biri Ali İhsan Sabis'in yazdığı Balkan Harplerinde Niye Münhezim Olduk, yani mağlup olduk isimli eseridir. Askeri açıdan iyi bir değerlendirmedir. Osmanlıca'da yayınlanmıştı. Daha sonra Hasip Saygılı onu Türkçe'de çevirdi. Yani Türk, günümüz Türkçesine transkribe etti. Çevirdi demek doğru değil çünkü o da Türkçe. Ee, bir sürü neden sayılıyor fakat Ali İhsan Paşa'nın e, o zaman yazdıklarında da ki bugünkü Balkan Harbi ile yazanları e, şey yapanların, Balkan Harbi ile ilgili e, yorum yapanların çoğu o esere dayanmaktadır. Bence bir eksik var. O da şu. E, her ne kadar Osmanlı Devleti diğer Balkan devletlerinden teke tekte daha güçlü ve geniş bir coğrafyaya dayalı olduğu için kuvvetli gözükse de Osmanlı Devleti'nin e, farkında olmadığımız çok büyük bir handikapı vardı. O handikap da e, tarihi coğrafyaydı. Yani imparatorluğun Balkan sınırlarının korunmasının zorluğuydu. E, nasıl bir zorluk derseniz şöyle söyleyebilirim. Modern savaşın ki ilk defa bin sekiz yüz altmışlarda yani altmış bir altmış beşteki Amerikan İç Savaşı modern savaş tekniğine örnek olarak verilir. Daha evvelkiler klasik dönem savaşıdır. Ondan sonra modern savaş tekniğinde, yeni savaş tekniğindeki en önemli şeylerden biri sınır muhafazasıdır. Sınırların korunabilir olmasıdır ve bunun için de e, sınır hattının askerle korunmasıdır. Yani örnek vermek gerekirse e, Fransız-Alman Harbi'nde bin sekiz yüz yetmişteki Fransız-Alman Harbi'nde Fransızlar kendi sınırlarını yeteri kadar askeri hızlı taşıyamadıkları için Almanlar erken girmiş ve Fransızları mağlup etmiştir. Aynı e, yavaşlığı, çünkü demiryolu vardı Almanların. Fransızlar henüz demiryolunu tam kullanmıyordu, eksiklerdi. Aynı hatayı e, e, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz onlarda artık demiryolu olduğu için Fransızlar oraya hızlı yetişebileceği için Almanlar bunu denemedi. Kuzeyden yetişmeye çalıştılar ama bütün kuzey sınırını o meşhur e, Main muharebeleri sırasında kapattığı için Fransızlar mağlup olmadı. Yani bunu kapattılar. Ya da bizim tarihimizden düşünürsek Sakarya'da e, bizim direnebilmemizin nedeni cephemiz yarıldıktan sonra bile yeni cephe oluşturabilmemiz ve e, cepheyi kapatabilmemizdi. Yani cepheyi askerle kapatabilme yeteneğidir. Modern savaşta özellikle birbirine denk güçlerden bahsediyorum. E, hava kuvvetleri güçlenince bu biraz daha önemini azalttı ama özellikle bin sekiz yüz altmış ile bin dokuz yüz elli arasındaki dönemde bu çok geçerlidir. Cepheyi kapatabilme meselesidir. Osmanlı Devleti'nin işte en büyük dezavantajı cepheyi kapatamaz duruma olmasıydı. Bunun da nedeni şuydu. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması imzalandığı zaman Osmanlı Devleti e, Ayastefanos'a göre daha iyi bir anlaşma elde ediyor ve Balkanlara, yani Adriyatik'e kadar yeniden ulaşma fırsatı buluyor. Tabii Berlin Anlaşması tanzim edilirken şu göz önünde bulunuyor. Bulgaristan'ın fazla kuvvetli olmaması, Osmanlı'nın Adriyatik'e yeniden çıkabilmesi, böylece toprak bütünlüğünün en azından yarısını koruyabilmesi ki koruyor yani o sayede. Bir de demografik meseleler. Çünkü Kosova'da, Arnavutluk'ta, Makedonya'da Arnavut, Boşnak ve Türk nüfus var. Bunların önemli bir kısmı, büyük çoğunluğu Müslüman. Dolayısıyla Müslüman nüfusun Osmanlı toprakları içerisinde yaşaması e, hedef alınıyor, amaçlanıyor. Bu tabii demografik açıdan doğru. Fakat şöyle bir problem var. Osmanlı Devleti'nin sınırlarının çok yayvan olması, çok geniş olması, e, toprakların bir kısmının korunabilmesini imkansız hale getiriyor. Sınırınız çok uzunsa ki e, Osmanlı Adriyatik'e ulaşabilmek için, yani e, Arnavutluğa, Kosova'ya, hatta Bosna'ya kadar, Yeni Pazar'a, Novi Pazar'a kadar uzanabilmek için e, Balkan devletleriyle inanılmaz uzun bir sınıra sahipti. Yani bir dikdörtgeni anımsatıyordu bin dokuz yüz, bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz on iki arası Osmanlı e, sınırları. Eni dar, boyu uzun bir dikdörtgeni anımsatıyordu. Ve bu kadar uzun sınırlı bir toprağın korunması, e, sınırın kapatılarak, asker yığılarak korunması mümkün değildi. Osmanlı bunu koruyamadı. Yani sınırınız çok geniş olduğunda onu koruma şansınız azalır. Osmanlı'nın çok bence vurgu yapılmayan, dikkat edilmeyen mağlubiyet nedenlerinden biri budur. E, ve e, nedense göz ardı edilebilir. Dikkat ederseniz harp başladığında da Osmanlı'nın üç tane birliği vardı. Biri Trakya birlikleri, e, Edirne civarında, öbürü Selanik'teki birlikler, yani karargah, bir de Üsküp'teki karargahtı. Üç tane ayrıyla, ayrı orduyla Osmanlı kendi kendini e, korumaya çalıştı. Bu üç ordunun e, ayrı üç ordu olarak düşünün ki harbin başlangıcından çok kısa bir süre sonra bu üç ordunun, yani Makedonya bölgesinin, Arnavutluk bölgesinin ve Trakya bölgesinin e, ilişiği birbiriyle koptu. Yani her yerde düşmandan daha zayıf olan bir e, üç ordu ve birbiriyle irtibatı kalmamış ordulardan bahsediyoruz. E, bu ordunun acil durumlarda birbirine yardım edebilme ihtimalini de kopardı. Çok ciddi ölçüde kopardı ve savaşın başında Osmanlı coğrafyasının üçe bölünmesi, e, bu e, çünkü çok kırılgan bir sınıra sahip olduğu için bir yerden kırdığınızda diğer yerle bağlantınız kalmıyor. En büyük sıkıntı oydu. Osmanlı'nın e, çok çabuk yenilmesine ve dağılmasına neden oldu. Tabii ki bunda e, Ordunun teçhizat yetersizliğini, mesela Bulgar ordusu projektör kullanıyor. Bizim orada projektör diye bir şey yok. Gece harbinde şaşırıyoruz. Yani çok ciddi şaşırıyoruz. Top, tüfek, tank eksikliği, asker sayısı eksikliği, eksikliği Balkan orduları daha erken şey olduğu için, e, seferberlik ilan edip mobile olduğu için, mobilitasyonlarını arttırdıkları için tabii ki oralarda çok büyük dezavantaj yaşıyoruz. Bunları küçümsemiyorum zaten, haddime de değil. Bunlar hep bahsedilir ama ekstra bir şey anlatmaya çalıştığımız o, tarihi coğrafya, Osmanlı sınırları korunabilir değil. Ne yapabilirdik? Belki ilk başta ta, hatta taarruzu düşünüyor bizimkiler ki o mümkün değil. Taarruz yerine daha defansif, hatta belli toprakları bırakıp daha e, çekirdek bir alanda, daha korunaklı bir alanda ama bütün orduyu, yani Osmanlı'nın üç ordusunu bir araya getirebilecek bir alanda e, daha sert bir sınır çizebilirdik. Daha e, sert bir blokaj, e, direniş hattı oluşturabilirdik. E, böylece belki Selanik'i, Edirne'yi de kurtarabilirdik. Gerçi Edirne'yi ikinci ağırlıkta alıyoruz ama e, İstanbul tehdidi altında bu şekilde girmez ve Batı Trakya'yı, e, Selanik'e kadar ki Yunanistan'ın olduğu kısmı e, bir şekilde koruyabilirdik. E, fakat ordu üçe bölündüğü için hemen savaşın başında bu coğrafyayla alakalı bunu koruma e, bunu korumak mümkün olmadı. E, bu Osmanlı Devleti'nin coğrafyasının etkisiyle alakalı bir şey. Tabii e, dikkat ederseniz bazı birliklerimiz teslim olmuştur. Yani Esat Toptan'ın İşkodra'da teslim olması, Tahsin Paşa'nın kurşun atmadan Selanik'te e, teslim olması, Edirne'de Şükrü Paşa'nın çok iyi direnmesine rağmen teslim olması. Bunlarda şunu unutmamak lazım. Tabii ki bunlar bir kısmı askeri hatalardır. Selanik'teki gibi çok büyük bir hatadır. Ya da e, Şükrü Paşa'nın çok büyük kahramanlığıdır. Bunları tartışmıyorum ama buradaki asıl mesele şu: ordunun üçe bölünmesi. Üç ayrı ordunun e, Birleşik Balkan Kuvvetleri ile savaşması ve bu üç e, üçü bir aradayken bile zor dayanılacakken, denkken üç ardı e, ayrı ordunun ayrı ayrı savaşması Osmanlı'nın bu derece hızlı bir mağlubiyet elde etmesinin felaketin nedenleri nedir? Şunu unutuyoruz. Savaş birinci ayına geldiğinde, yani Kasım'ın sonuna gelindiğinde e, Bulgarlar Doğu Trakya'yı, yani o meşhur Çatalca hattı dışında neredeyse işgal etmişlerdi ve hiçbir kısımda, direnen kısımlarda dahil e, geri alma, toparlama, oraya yardım gönderme imkanımız kalmamıştı. Yani gerçekçi olursak ümitsiz direniş halindeydi oradaki birliklerimiz. Bir kısmı e, O gene de cesaretini gösterip dayandılar. Bir kısmı e, Selanik'te olduğu gibi kurşun atmadan teslim oldu. Ama e, ordunun üçe bölünmesinin, topraklarımızın üçe bölünmesinin Balkan hezimetinde çok büyük etkisi var. Tabii e, trajik şeyleri de var. Örneğin e, Londra Konferansı toplandığında, Balkan Savaşı'nın, Birinci Balkan Savaşı'nın sonunda toplandığında e, bizim murahhasımız, yani elçimiz Edirne'nin Osmanlı Devleti'ne verilmesini istiyor ve orada mesela indissoluble dedikleri e, ayrılmazlık ilkesini ön plana sürüyor. Yani ne diyeceksiniz bu ayrılmazlık ilkesi? Bazı şeyler birbiriyle mütemmim cüzdür. Ayrılması düşünülemez. Yani örnek vereyim. E, mesela e, Fenerbahçe ile Kadıköy'ün birbiri, yani Fenerbahçe Kadıköy'ün bir semti ve Fenerbahçe'nin Kadıköy mahreçli olması, bir Galatasaraylı olarak söylüyorum, birbiriyle Fenerbahçe'yi şeyde oynatamazsınız. Başka bir şehirde oynatamazsınız. O onun şeyidir. Yani onun geleneğini temsil eden bir şeydir gibi. Ya da nasıl örnek verebilirim? Mesela yemek yaptığınızda kuru fasulye pilav meselesi birbirinden hani yemek olarak ayrılamaz. Hep akla kuru yaptığınızda yanına genellikle pilav yaparsınız. Makarna yapmazsınız. Bunun gibi düşünün. Teşbihlerde hata olabilir. Bunun için özür dilerim. Edirne'de Osmanlı'nın bir başkenti ve ayrı düşünülebilecek bir şey değil. Yani Osmanlı Devleti için ayrı düşünülebilecek bir şey değil. Osmanlı diye bir şey varsa Edirne vardır. Edirne diye bir şey varsa Osmanlı Devleti vardır. Birbirinden ayrı düşünebilecek iki unsur değil. Ee, bizim murahhasımız orada bunu savunuyor. Aslında haklı tarihsel olarak ama orada adamlar e, İstanbul önlerine gelmiş, ele geçirmişken sizin tarihi haklılığınızı, Edirne'nin kültürel olarak da tam bir Osmanlı şehri olduğunu falan umursamazlar. Zaten umursamıyorlar ve e, bizim murahhasımız neredeyse ağlaya ağlaya bu anlaşma imzalıyor. Yapacak çok bir şey de yok. Zaten adamlar Çatalca önünde e, biraz geriye giderek Midye Enes hattının gerisine çıkıyorlar. Tabii o Midye Enes hattının nedeni Enes'in Meriç hattında olması. Yani Yunanistan'la, özür dilerim, Bulgaristan'ın güneyiyle sınır. O dönem Bulgaristan'da o bölge. E, Midye'nin de o Istıranca Dağları'nın bitiş noktasında olması. Yani dağın bir tür sınır olarak düşünüyorlar ve İstanbul vilayetinin artık ondan sonrası çünkü Çatalca'ya dahil oluyor. Devamı olarak düşünülüyor. Böyle bir etkisi vardır. Bereket ikinci Balkan Harbi çıkmıştır ve Osmanlı Şeyi geri almıştır. Edirne'yi geri almıştır. Edirne'nin Osmanlı, daha sonra da Türkiye'de kalması e, gerçekten Türk kültürü adına da çok büyük bir kazanımdır. Yani bunu bir Türk olarak, e, tarihçi olarak söylemiyorum. Bir e, kültürle ilgilenen bir insan olarak da söylüyorum. Öyle söyleyeyim. Edirne hakikaten bir Türk şehridir ve e, Türkiye'nin yönetmesi gereken bir şehirdir. Çünkü e, bütün şehrin dokusu e, Osmanlı kokar yani. Hani gerçek bir Osmanlı şehridir. Eğer başka bir devlette, Yunanistan'da ya da Bulgaristan'da kalsaydı gerçekten tarihimiz adına çok yazık olurdu. Bu kadar önemli bir başkentimizi yitirmiş olurduk. Ee, tabii daha ne yitirdiğimiz yerler var yani. Edirne'nin biraz ilerisinde Cisri Mustafa Paşa, Svilengrad bugünkü adıyla ya da Dimotoko var. Onlar da Türk kültüründe önemli yerler ama e, maalesef bugün başka ülkelerin sınırındalar ama hiçbiri tabii boyut ve önem olarak Edirne ile mukayese edilemez. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.